Anne işi iş böyle Avrupa'sı.
Vallahi böyle yırttık.
Dolmayı sardılar.
Dolmayı sardı kızım.
Ah sen
Çorba da pişti, misir barkı da pişti ya.
Allah.
Soğan yaparız. Pinti belli gene.
Ha.
Hop lop yiyoruz.
Ana aklım içine pinti ver atmasın acıya bastı. Yiyemezsin bir de.
Dolma söyledim, kızım geldi. Sürpriz yaptı bana.
Dolma arkadaşlar. Annem bugün ne toplayacakmış? Bugün annem mancar toplaya mancar. Bitmedi senin bu mancarı dediler bana anne.
Dolma söyleyeceğim, dolma.
Ne saracak?
Dolma.
Dolma.
Yarın.
Hadi bakayım ben sana tutuverim anne.
Şöyle.
Anacığım dolma saracak. Zonguldak meşru mancarımız.
Kara mancar.
Kara mancar bakın. Çiçek bir çiçek. Bakın. Bu mancar öyle mancar ki çok güzel bir mancar bu. Anne seslen takipçilerine.
Evet, hoş geldiniz. Şimdi bak mancar dolması yapacağız yarın.
Hadi bakayım.
Yaprak alacağım.
Anam açılışı yaptı işte. Açtı, yaptım işte ya idare ede.
Aha.
<laughs>
İdare ediyor.
Hediye de. Olduğumuz kadarından. İnek nasıl anne?
Yaprağımı da akşamdan alaydım.
Evet.
Yarın sabahleyin börttürüm.
Evet.
Maydanoz alalım.
Maydanoz yarın alırız anne be. İstersen alalım şimdi. Onu da alalım. Aman anacığım bostan şey değil mi be? Evet, evimizle bostan arasında 2 kilometre yer var. Çünkü annem bir daha gelemiyoruz daha. <laughs> Evet. Annem yapak. Nasıl yapak alıyor sen göster bakalım.
Dürmeli.
Bunlar böyle damarlı değil mi?
Damarlı mı? Genç onlar. Genç.
Yani bunlar koklu mancar, özellikli mancar. Zonguldak özellikli mancarı bunlar. Özellikle Zonguldak ve çevresinde böyle özellikli mancar oluyor değil mi anne?
Evet.
Yani böyle genç, böyle genç bunlar, çok genç, su gibi. Ama böyle özellikli yani bu. Açıklayan ben burada. Nasıl anne?
Özel tatlı oluyor. Özellikle katıram onu ben yarın.
Hadi konuş bakalım. Özellikle alan kokundan alan ne? Koklu koklu olsun.
Koklu yapacağım, dolma saracağız yarın. Koklu koklu.
Bakın arkadaşlar yapraklar dökülüyor. Sonbahar geldi.
İçine girmiş.
Burada az önce, burada 2 gün önce yapraklar açıktı vardı. Şimdi yaprak ne burada ne? Gitti. Bu duttan çok pekmez sattım. Çok pekmez sattık. Çok.
Çok
Çok parasını yedik bu pekmez şey ağacımızı. Hatta 4-5 kavanoz daha var satılık. Onları da kendimize ayrı yaptık. Kendimizin var pekmezimiz. Yani bu ilaçsız sıfır. Siyah dut pekmezi, kara dut pekmezi.
Doğal be.
Doğal değil mi anne?
Tabii şeker yok, su yok.
Evet. Tren de geçiyor.
Evet arkadaşlar. Evet abalarım. Şu mancar pek iyi değil ama bakın. Bu mancar nasıl mancar anne böyle?
Değişik mancar o.
Bu mancar anne biz fide aldık mı bir yerde?
Ha?
Hiçbir yere fide aldık mı? Nasıl bir mancarmış bu?
Renk bir tuhaf geliyor.
Anne şunun içine sokalım mı doğru?
Girme.
Bak sokamadım. İçine tuttu. Evet.
Bura ben onu.
Alalım anne. Özellikli mancar. Zonguldak'ımızın özellikli mancarı bunlar arkadaşlar. Soframızdan tarlamızdan soframıza değil mi mancarlar ne?
Tabii. Yarın dolma saracağız. Misini bakla pişireceğiz.
Anne şu mancarın şey yap, kabuğu şey turşu yap kı. Değil mi?
Yarın yapamam ki yarın.
Yok yarın değil.
Yarın misini bakla pişireceğiz.
Oo, misiri pakla.
Dolma sararız. Yeter ikisi.
Değil mi?
Fazlasına gerek yok. Çorba mı yapacağız ya?
Ne çorba sana?
Horoz kestik ya onun suyundan çorba.
Ha ha doğru. Anne yüzüne bir şey oldu. Şuraya böcek geldi ha.
Ne besiri böceği?
<laughs> Evet. Bakın mancarlarımız. Yeter ya yeter şükür baş. Geçen yıl hiç mancar olmadı değil mi bizim anne?
Yok. Dolma da yemedim. Doğru belli.
Geçen sene mancarsız kaldık biz. Geçen sene hiç mancarımız olmadı ama bu sene mancarımız yeterli.
Esme mantar yemedim.
Kim anne?
Esme mantar yok.
Esme bak Esme kankisini az önce gördük. Selam yolla buradan kankine.
Esme selam. Yarın dolma saracağım. Dolmayı gel kız gari. Olsun.
Naruş'u?
Naruş ne yapıyorsun Naruş?
Naruş çok dolma seviyormuş ama.
Naruş her gün dolmayı ye be. Yiyor. Şey yapma.
Nereden bilirsen de şimdi izlerse seni kavga da senden. <laughs>
Şey, telefonu şeysi bozulmuş.
Buradan herkese selamlar söylüyoruz. Biz Naruş'la Esme'ye takıldığımız için annem onlara takıldığı için konuşuyor buradan.
Kaynıyor bunları be.
Yani öyle normalde biz neyiz diye söylüyorsunuz görüyorum da siz her zaman siz bizi evlerinize misafir ediyorsunuz değil mi anne?
Evet.
Her gün bizi izliyorsunuz. Her gün biz eve beden olarak gelmesek de oraya kendi videolarımızı açıp bizleri izliyorsunuz her gün.
Sağ olun.
Çok mutluyuz biz. Bizleri evlerinize misafir ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz buradan değil mi anacığım?
Evet ben ne diyeceğim size virüs kalktı.
Et bakalım yok sen teşekkür et bakalım buradan takipçilerine.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bizi takip ediyorsunuz. Bize destek izlediyorsunuz.
İzledikleri için.
Vallahi çok izliyorsunuz.
<laughs>
Ha nereden gelmiş ya bugün? Allah razı olsun.
Değil mi? Tavukları oynatma anne. Orada tavukları oynatma. Aşağıya at şu tarafa da. O tarafta yağ tavuklarını yere çürüyor.
Bak yapaka dolmalık kabus olmuş garip küvezlerim.
Evet. Dolmalık mı?
Az gel şundan.
Al anne.
Büyüsün otur. Yeter mi?
Yukarıdan alın biraz. Evet. İşte öyle. Bir gün böyle geçiyor. Mancar tarlasındayız. Mancar. Artık mancarlar da gittiler be. Abalarım, abilerim, kardeşlerim be. Artık mancarlar da ayaz gördükçe onlar da artık soluyorlar.
Bana Karabük'te bir abla var. Hasta, rahatsız kendisi. Hasta demek istemiyorum bu oyun ama aklıma gelmiyor adı. O beni anlıyor, tanıdı, biliyor kendisini konuştuğumu. Mancar tarlasında yatay da öyle izleydi abla. <laughs> Ablacığım benim. Yakın olsak göndersem sana. Buradan bana Perihan abla da var. Perihan abla bizi çok destekliyor. Şengül ablamız da var, pekmezci. Bizleri çok destekliyor. Emine ablamız o söylemiş komşumuza. Emine ablacığım sen izlememişsin bizi. Şengül Bekmezci ablamız bizi tavsiye etmiş. Bak evi o tarafta. Gördün mü? Ya. Bakayım burada kış geldi. Şöyle sirkeleyeyim mi? Evet, gördünüz mü? <laughs> Sonbahar. Sonbahar geçeli çok oldu. Bakınız. <laughs> Şöyle yapalım mı? Şöyle. Anacığım sonbahar yapıyorum bak buradan. Gitti gitti yapraklar gitti. Geç bile kaldı yapraklar ya. Mancarımızı poşetlerimize koyduk. Biraz maydanoz alacağız. Yapraklarımız da döküldü. Bakın. Böyle yapraklar içinde kim yürümek istemez sakın. <laughs> Kış geldi, kış geldi. Acı ve gerçek. Üzülüyor insan ama maalesef kış geldi. Evet. Maydanozlarımızı toplayacağız buradan. Bu maydanoz değil ha, bunlar hep otla.
Her mancar hepsi dürülmüş.
Dürülmüş mü?
Dürülmüş. Maşallah.
Bakınız. Mancarlar dürülmüşler garipler. Bakın siz Karadeniz, Ordu, Giresun, Trabzon tarafında bu şekilde mancarlar, pancarlarınız, karalahanlarınız. Yani izleyin bana kızarsanız diyeceksiniz ama bizim Zonguldak'ta mancar diyoruz biz bunlara. Karadeniz'de mancar, sizin mancar ve Karadeniz şeyi çok farklı. Biz mancar yöremizde. Aslında karalahana bunun adı, tekrar söylüyorum. Bunun adı karalahana diye söyleyebilirsiniz. Ona hemfikirim. Pancar diye itiraz ediyorsunuz. Pancar değil ya. Ben şeker pancar hatırlıyorum. Mancar da diyemezsiniz. Doğru Hakan değil dersiniz. Katılırım ama illa pancar deyince maalesef o da olmuyor. Karalahana derseniz ha şey diyemem. Anne buradan bir şey diyor musun? Ne diyeceksin bakalım?
Bunun devamı yarın dolma saracağız, pişireceğiz, saracağız, pişireceğiz.
İzlesinler mi devamını?
Yarın izle bizi.
Dolmanı topladık. Şimdi dolmanı saracağız ve pişmesi kalacak değil mi?
Evet, yarın. Misili bak pişireceğiz, dolma yapacağız.
Dolmamız da birlikte.
Heh, tamam.
Dolmayı ayrı çekçe yapacağım ben, yükleyeceğim. Tamam mı şimdi anne?
Tamam.
Şimdi bu haşlanacak.
Saracağız.
Dolması sarılacak. Bak bakalım hocam, buradan takipçilerini izlesinler değil mi?
Evet, hadi beni yarın izle, devamı.
Devamını.
Yarın devamı var. Dolma saracağız.
<laughs>
Misili bak pişireceğim.
Hadi bakalım.
Tarhana çorbası yapacağım, horozlu.
Hadi görüşürüz bakalım. Devamını da çekelim. Bakalım nasıl dolma sarılıyor anamdan. Hanım bizi izliyormuş. Burçak Hanım'a buradan sesleniyoruz. Bizleri derslerini yaptıktan sonra izlesin. Olur mu? İsmail, sen derslerini çalışıyor musun?
Evet, bak derslerim geldi.
Oo, aferin sana be. Evet, benim yeğenimle bir gün. Bak bir tane de burada var. Şşt, köfte. Oğlum ne yapıyor? <laughs> Oğlum al oğlum al. Yesene mandalinaları, yesene ya yavrum, yesene ya. Yesene. Hadi bakalım. Gidiyor kız ya bu. Annemin kızı geldi şimdi. Annem kızı çalışmıyor diyorlar. Ne diyorlar? Sen senin için çalışmıyor ya. Yardım etmiyor ya teyze diyorlar. Annem burada yok. Yoksun ki sen.
Ben burada değilim. Olduğum zaman yapıyorum zaten.
Olduğu zaman yapıyor. Kendisi de yapıp da götürüyor ama uzak düşüyor yani bize. Yarım saat uzaklıkta sildim arabayla ama.
Arabayla evet. Çocuğun dersi olduğu için sık sık gelemiyorum artık.
Araba. Uşakları dersi var. Geleme. Sen Zonguldak şivesi konuşmuyorsun Selda Hanım diyecekler sana şimdi. Hanım diyecekler senin için. <laughs>
Yerine göre.
Allah Allah, yerine konuş şimdi, rahat. Sen rahat ol Selda'cığım.
Hayır, ben rahatım.
Burada bir aileyiz.
Rahatım.
Niçin elde ya?
Olabilir.
<laughs> Evet, dolma mı sarıyor şimdi sen? Kız kardeşim dolmalarını sarıyor. Bakınız. Dolma harcını yaptık.
Senden halışka bekliyorlar Hakan.
Halışka mı?
Hı hı. Halışka istediler.
Ha, tamam, çekeriz. Halışka istesinler tek yaparız halışkayı. Halışkayı yaparız. Sorun değil.
Sen TikTok'ta canlı yayın açmıyor galiba artık.
Yapayım yapamadım canlı yayın. Dakikalarım yok. Mobilden giriyorum ben ona. Buradan da video yüklediğim zaman mobilinde gidiyor, o yüzden çok şey oluyor benim için, sorun oluyor. Selamlarını kime yolluyorsun buradan?
Herkese.
Herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Buradan bana yazan özel selam isteler benden. Vallahi aklıma gelmiyor ya. Anne gelsene buraya ya. Sen ne yapıyorsun, sesi çıkmıyor.
Dün horoz pişirdik de sarma yapacağım, tarhana çorbası.
Ha. Kadrajda iki tane kişi var şuna ne?
Evet, kızım geldi, torunlarım geldi, dolma sarı var ya.
Allah.
Az önce misafirlerim vardı.
Çok teşekkür ederiz geldikleri için.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun.
Çok mutluyuz.
Eve çıkartmıyorum, vallahi çok üzülüyorum ha.
İnşallah geçer bugünler. Her şey ev değil anne be. Ama annem torunlarından. Anne torunu gire gire ver ya anne.
Ha, oyna gel, gel. Gel, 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 oyna.
Ne düşünüyorsun sen de torunları geldi.
Vallahi hiç haberim yok. Sürpriz yaptılar bana.
Değil mi? Bak kızı dolma sarı var ya.
Sağ olsun.
Benim geleceğim belli değildi.
Yok, ben bilmiyorum ki geleceğini de haberim yok.
Kargom gelmiyormuş. Geri iadesini istediler. Ben de geri
Cuma günü.
Evet. Annem. Ne oldu Selda? Anne kızı gülüyor, niçin gülüyor kız anne?
Sağ ol ya.
Annemin tavukları ya biz kendimize kestiğimiz tavuklarımız, tavuk kesmedik pardon.
Kestim dolaba koydum be.
Horozlarımızı dondurucuya koyduk.
Kestik kestik yiyorum şu an.
Şu an dondurucuda satacağımızı sattık. Kendimize kalanlar da burada annem pişirip de yiyor. Yani şu an kumeste kalmadı. Hepsi bitti. <laughs> Ana kumeste de kuruttu.
Kuruya kalsın çok yalan.
Eyvah. Çok yaladı annem.
Çok yalan Seda kızım be. 120 milyon yapmadım.
Çok şey pahalı. Yem buğday fiyatları çok pahalı Selda.
Kurtarmıyor Seda kızım.
Evet. Selda. Annem dolma sarmadın mı anne?
Ben saramayayım ben.
Ha geçen sardın ya.
Mecburiyete sardı o.
Şimdi Selda sarıya diye kulak asmıyor soy.
Evet.
Evet şimdi Selda dolmasını sarıya.
Seda. Bir yana çorba yapalım Hakan.
Çorba yapacağım anne.
Uşaklar gider uşaklar.
Anne ben bekleyemem.
Çorba yap anne.
Giderim ben şimdi.
Ne?
Samet gelince gideceğim. Samet'in işi var.
Nasıl?
Evet Samet'i.
Seda uşak şimdi koysa illa kız.
Ha misir koy gönderine.
Ha?
Anne bak misir de ya. Anne ne misiri bu?
Çocuk var mı? Koyalım şuraya.
Hemen göster mısırı.
Baktı.
Evet arkadaşlar.
Düşürdüm ya.
Mısır.
Hı.
Bakın pişti mısır. Böyle kuru mısırı pişirdik biz. Böyle yiyoruz. Evet.
Ya ben dolduram Seda.
Selda dolmasını sarıya.
Yok yok anne.
He?
Alma alma.
Çorba da yapayım ben.
Çorba yapacağım anne.
Ya. Suyunu koydum da tavuk suyunu kaynatalım Hakan.
İyi bakayım. Annem bugün işlerini bölüşüyor. İyi anne bir tane dolma sarsa senin kârı değil mi? <laughs>
Vay. Ben Seda'dan gel haberim yok ki.
Geleceğin haberi yok Selda'nın. Annem.
Seda bunu küçük oğlan uyuma kızım.
Boğazında kolu.
Çiğneyip de yıkamadı, gaz yapar he.
Ne o?
Seni değil mi?
Mısırı de.
Yok yok.
İsmail, İsmail.
Yiyemez o. Tam boğazı kadar onun mısırı pişmiş şey şişmiş hali.
Aa, yutamadım.
Tuzlayıp da yiyiversin, yuzlayıp da.
Araba gelsin.
Geldi mi? Aa! Yavrum benim. Bak sen de. Kıvanç. Oğlum.
Yağmur yağıyor mu kapıda Selda?
Yani kaza olmuş Hülyos'ta.
Allah Allah.
Gel bir şey var mı kızım?
İsmail abi yok mu halıcı?
Ha.
Onun arabasına vurmuşlar.
Oğlum.
Bayağı tekerlek mekerlek ön gitmiş. Bayağı
Yağmurlu havada sis de abi de. Hava şey yani.
Yollar kaygan.
Duman çiğ bu.
Çok hasar var arabada, iki arabada da.
Tüh.
Allah çok hızlı burada demek.
Bayağı şiddetli vurmuş.
Ya bu arkadan mı? Onlar da bak.
Önden önden ikisi ön.
Aa kafa kafaya.
Hı.
Ha.
Şey Fatoş. Bakar mısın?
Burak Fatoş'u da selam. İzleyin bizi abi Fatoş.
Yok o izle.
İzlemeyin mi? Fatoş ablam izlemiyormuş bizi be. Tüh.
Onu hastası.
Esme yengem izle. Esme yengem.
Hastası. Esmek.
Nilüfer ablam. Nilüfer 25'li ablam. 25 çek. Onu da selamlar. Cem Ceklere selamlar. Volkan'a selamlar. Buradan benim Mustafa sınıf arkadaşım Mustafa Karagöl. Ufuk Çakır.
İzleyemişler buradan bizi. Berkay 25'cik. Arkadaşlarım bunlar sınıf arkadaşlarım. Asker arkadaşlarım da bulmuş Seda beni.
Ha.
Öyle yazdı da he. Asker arkadaşım da bulmuşlar, izlemişler. Gerçekten çok mutluyum. Tüm arkadaşlarım, çevremdeki dostlarımız hepsi bizi izliyormuş. Benim için ayrıca bir gurur, onur. Gerçekten çok sevindim. Takipçilerim daha da izliyormuşlar bizleri. Tavsiye ediyormuşlar, öneriyormuşlar. Beğeni ve like'larınızı bizden esirgemeyin. Videolarımızı beğenin. Sonuna kadar videolarımızı izleyin.
Ne var?
Evet.
Hakan.
Herkese sonsuz selamlar.
Ankara'ya ne zaman gideceğiz?
He?
Ankara'ya.
Hakan gidiyor Hakan.
Buradan gidebilirsek, eğer ben de aksilik çıkmazsa buradan Ankara'ya gideceğim çünkü Selda Hanım ile birlikte. Hacer ablam biliyor mu?
Hı hı.
Hacer ablama gideceğim. Allah eğer benim için bir aksilik olmazsa, bir şeylik olmazsa ben bana da geldi Selda. Ankara'ya gideceğim. Ankara hangi ilçesi Selda?
Sami Ulus Hastanesi'nin olduğu taraf işte.
Ha ben bilmiyorum o kadar. Ulusu da ilçesi olsaydı belki derdim.
Ben de
Buradan
Ben de bilmiyorum. Biliyorum da unuttum.
Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da vlog çekeriz o zaman ya.
İşte çekersin.
Giderken yolda çekeriz. Vlog çekeriz. Ankara yolu diye. Buradan eğer gidersem Ankara'ya gideceğim. Günübirlik gideceğiz Selda'yla. Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Gidersem sizle paylaşırım.
Çekmeyi istedikleri bir yer var mı? Ha?
Bakalım. Gidersek çekeriz Selda, ne bileyim.
Hayır, çekmeyi istedikleri bir yer varmış mı diyor.
Bilmiyorum ki çekmesi yer var mı? Sorarız. Yani gidemiyoruz Selda. Eğer gidemiyoruz. Virüs var. Nasıl gideceğim? Hem bir de trafik yoğun olur.
Ya bir yere gitmeyeceğiz, bir yere girmeyeceğiz ki.
Sen belirli bir yere gideceğiz biz. Belirli bir yerden belirli bir yere gideceğiz. Anne Ankara gitmeyecek misin?
Ben gitmeyeceğim.
Şimdi bir.
Seda
Niçin?
Alo aşkısı, bak telefonları nerelere saklamaya böyle ayıp
Hakan gidiyor.
Efendim.
oluyor.
Alim de burada.
Alo.
Ana Allah'ım.
Alo. Sarmıyor.
Allah Allah. Bakın arkadaşlar özellikli mancar bu. Zonguldak özellikli mancarı bu. Haberiniz olsun. Karalahana değil dersiniz. Evet karalahana değil bu. Bu kara mancar. Zonguldak mancarı. Bu azman diye de geçiyor bazı yerlerde. Bazı kaynaklarda. Neden öyle geçiyor Selda'cığım?
Ben bilmem.
Mancar değil diyorlar. Bunu karalahana diyorlar.
Araştırmam.
Pancar diyorlar.
Mancar ya.
Bakınız arkadaşlar tarhana çorbasının suyu. Annem hamur tarhanası yapıyor. Bu hamur tarhana bu. Göstereyim şöyle. Bakın hamur tarhanamız bu. Hamur tarhanada gerçekten Ülke abla, Ülke ablaya selamlar gönderiyorum.
Bekliyor hadi. Ben
Selda dedi ben bilmiyorum. Selda'nın köyündeki komşuları.
akraba o.
Akraba mı? Ülke ablaya selamlar olsun buradan tekrardan. O izlemiş herhalde bizi. Halışkı çorbasını yapacağız abi. Bakalım. İzlemede kal sen bizi izle.
Ha Ülke abla istedi mi Selda?
Ha.
Anne.
Misili baklı bir yandan dolma, düğün yemekleri.
Allah. Allah. Düğünde paklı mı şey mi şeyler?
Çok bugün şeydeyiz, koşturmacadayız.
Tarhana çorbası mı yiyecek?
Evet.
Ay.
Eşam. Gel.
Alim çocuğa bak dedim ya.
Gel.
Allah. Ama cız cız o cız.
Oğlum gel oğlum. Şşt. Sarı papatya.
Hatta sen gücü kızım ben.
Gel oğlum gel. Ah benim gel bak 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 lan.
Gel.
Bak bakalım buraya. Hatıra kalır büyüyünce. Ne yapıyor?
Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Al.
He?
Hadi teyze de oğlum, teyze de. Ege, Kıvanç Ege.
Hacı teyze değil mi o?
Değil mi anne?
Anne işi iş bugün Avrupa'sı.
Allah böyle yırttı.
Dolmayı sardılar.
Dolmayı sardı kızım. Çorba da pişti, misir barkı da pişti ya.
Ah sen ne? Allah! Sen ha.
Soğan yaparız, pinti belli gene. Löp löp yürüyoruz.
Ana aklım içinde pinti var atmasın acı yapası. Yiyemezsin ki de.
Dolma sarıyorum, kızım geldi, sürpriz yaptı bana.
Dolma sarıya Selda.
Sarı var ya.
Selda iyi ana İsa kalktı dolmayı başı ya.
Gelmezdim de, dolma oldum bilseydim de ya.
Abo hayırlı kızıydı anne.
Hayırlı kızım, benim çocuğum hepsi hayırlı.
Yok be, şaka yaptım. Sen de.
Benim kızım çocuğum hepsi hayırlıdır.
Aa gördün mü? Şafak Hanım böyle.
Benim uşaklarımdan sorun yok.
Hangi işten kaçtın şimdiye kadar sen de?
Bak gördün mü anne sana ne diyor kızım?
Ne diyor?
Hangi işten kaçtım anne de ya?
Ne diyor? Yok kaçmaz.
Hangi işten kaçtım de ya?
Yalnız tama gitme ya.
Gitmem.
<laughs> Evet hayvanlara bir savuyordu Selda evlenmeden önce. 5 tane hayvana mıh demiyordu.
Evet.
5 tane hayvan savuyordu.
Hepsi piraya savun var vallahi. Hadi görüşürüz.
5 tane hayvan savuyordu anne kızı.
Dur bak bir tane anımı anlatalım.
Evet.
Bir gün annem hayvanları...
Evet.
<laughs>
Bartın'a gittim. Bir dövdüm ben bunu. Abla düğüne gitti sen. Bu da hayvanların bir şey salı olmuş.
Ama eyvah.
Ben de bunu bir dövdüm zaten. Eşek sudan ya dövdüm ben bu inekleri. Bir şey salı olmuş.
İşte lafı ya dövdü, hiç dövmedi.
Lafıyla kavga etti annem, çok kavga etti. Hayvan bakmamış evde. Annem bir iki gün nereden gitti? İki gün nereden gittik diye evde hayvanlar buna bakmamışlar.
Evet. Hayvan atılmış şeymiş içine.
Anne aslında babam da kabahat var. Babam da kendisi şey yapmadı. Bakmamış. Demek kulak asmamış. Babam da evin davul çalsa bakmaz dışarının olduğuna.
Bakmaz. Onu da haşladım.
Abo annem hayvan hep ben mi olacağım diye annem şey yaptı.
Evet abi var.
Veya bir Selda anısı oldu. Unutmaz artık Selda ömür boyunca.
Sen de unutmasın.
<laughs> Vah vah. Demek ki böyle bir anısı varmış Selda'nın. Hayvanlara bak ama alim hayvanlara bakıyor anne.
Pembe yedin ayrıldayım derken kafayı yemişim.
Doğru bak bana.
Sigaraları paylaşma kız.
Mancar dolmasını Selda sarmış, bir tencere olmuş. Gerçekten. Ellerine sağlık Selda.
Afiyet olsun.
Ne mi?
Evet dolmalarımız hazır arkadaşlar. Bakın çok güzel olmuş.
Ne mi olay?
Dolmayı yiyebiliriz bugün. Dolmamız sarıldı. Bugün yeğenim de geldi. Oğluşum. Oğluşum. Ah benim Cabbar oğlum. Nereye bakıyor lan? He, ah benim. He, ah. Junior, Junior.
Ah.
Evet, Selda dolmalarını sardı.
Uşak gidiyor da nereye gidiyor?
Koyayım uğurluk olsun diye.
Restorana diyor canım sıkılıyor.
Annem mancarını koymuş.
Kaynasın, kısacağım altını zaten.
Kısacağım altını.
Tabii.
Altını kısacağım diye annem kaynasın diye. Biraz kaynadı o.
Kısarız altını.
İyi bakayım anne.
Aslında öbür tarafa koysak niye olur abla?
Nereye koyacaksın anne?
Şu ya.
İyi hadi bakayım.
Öbür taraf şey ya.
Annemin dolması burada bir şey. Evet arkadaşlar. Dolmalarımız oldu. Lambadan biraz kırmızı şey gözüküyor. Gerçekten çok lezzetli oldu. Dolmalarımız çok güzel oldu. Dolmamız pişti. Bakın. Şöyle dolmamız çok güzel yenecek kıvamda bir pişti. Kız kardeşimin ellerine sağlık. Kız kardeşim bunu pişirdi. Ozan! Bak. Dolmayı pişti. Anneye dolma yaptı. Elif abiye dolma yaptı. <laughs> Ayva tatlısı yapmış geçen de. Ozancığım sana çok selamlarımı gönderiyorum. Güzel kardeşim. Benden küçük bir kardeşim. Hakan abi, Hakan abi diyor bak. Çok selamlar kardeşim. Bak Elif ablama böyle dolma sardı. Anneye dolma sardı. Taşkın abime selamlarımı, Elif abime selamlarımı söyle. Bizim Zonguldak usulü kara mancar dolmamız oldu. Çok da güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Herkese yapmanızı tavsiye ederiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bizleri çevrenize önerin, beğenin, like atın videolarıma. Paylaşın videolarımızı, çevrenize bizlere önerin. Ben dolmamı yiyorum. Çok güzel tatlı oldu. <laughs> Görüşmek dileğiyle ablalarım, abilerim. Kendinize iyi bakın. Çok selamlar olsun. Her yere. Stuttgart'a, Aachen'a, Gelsenkirchen, Recklinghausen, Essen, Hamburg, Hannover, Düsseldorf, Dortmund. Başka neresi var? Emine Yüzlü abla, komşumuz, selamlar olsun. Rahim yenge izliyor musun? Selamlar. Ayten yengeciğim, Mesut abicim, selamlar. Hülya Aydemir ablamın, İsmet abimin çocuklarına bizleri izliyormuş. Buradan onlara ayrıca teşekkürler ediyorum. Çok selamlarımı gönderiyorum. Bana yine göndermedi diyecekler ama. <laughs> Bende de kabahat çok var. Herkes adını söylüyor diye söylüyorum diye. Kendinize iyi bakın. Çok çok selamlar gönderiyorum buradan tekrardan. Ben dolmamı yiyorum. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Kara mancar dolmasını sarıp yemenizi. Zonguldak mancarları ayrı bir güzel. Gerçekten çok güzel. Bir tane bir yorumda Zonguldak konuşması böyle değil yazmışlar. Ben de dedim ki efendim dedim, siz dedim o zaman Zonguldaklı değilsiniz. Zonguldak öz şivesi bence böyle. Yani Bencesi değil böyle yani. Konuşma şivemiz böyle bizim. Dilimiz böyle yani. Nasıl diyeyim? Zonguldak'ın şivesi böyledir. Geçmişi unutan geleceği göremez. Geldiği yolu bilmeyen, geldiği yeri bilmeyen gideceği yolda kaybolur. Unutmayın bunu. Gençlere de sesleniyorum. Bana kızabilirsiniz. Ben gerektiğince yerli yerince konuşmasını da oturmasını da bilirim. Şivem, öz şivem. Benim atalarım, dedelerim, ninelerim nasıl böyle konuştuysa ben de onu sürdürüyorum. Onuru da duyuyorum, gurur da duyuyorum şivemle böyle. Zonguldak, Bartın şivesi, Karabük şivesi diye sorarsanız Karabük'ü bilmem şimdi. Yalan söylemek istemiyorum. Bartın ve Zonguldak şivesi böyle. İzlemek istemeyenler izlemesinler diyorum. Kızabilirsiniz bana. Yorumlara açığım. Sorun yok. İyi yorumlar olduğu gibi kötü yorumlar da olacak. Ama şiveme gelirse şivem de böyle. Hiç iyi konuşmuyor derseler daha nasıl konuşan ben? <laughs> Buradan herkese selamlarımı söylüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Herkese çok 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 selamlarımı söylüyorum buradan tekrardan. Kendinize iyi bakın. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Abone olun. Mutlaka izleyin videolarımızı. Belirli bir yere gelmemiz için. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız takipçilerim, ablalarım, abilerim, kardeşlerim. İyi ki varsınız. İyi kilersiniz. Teşekkür ederim herkese. Sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim tekrardan. Zonguldak Çaycuma'dan selamlar, sevgiler.